Şu an terk edilmiş Sofular Köyü'ne geldik. Burayı gezelim bakalım. Gidiyor muyuz?
Şu tarafa gidelim.
Tamam, gidelim.
Sonra oradan şöyle dolanırız.
Tamam, olur.
Ben önden git.
Bir terk edilmiş köy keşfi daha. Burada da
Buranın da gençleri şehire göçmüşler. Yaşlılar da ölünce zamanla burası kalmış.
ondan dolayı.
İşsizlikten dolayı şehre gitmiş herkes.
Ondan dolayı bu halde bu köy. Bayağı eski bir köy zaten belli. Yapılardan belli.
Aynı bu şekilde burada da yukarıdan kopan taşlar da tehlike arz ediyor.
Taş evler. Şurada vardı, gördüm ben. Büyük kayalar kopmuş düşmüş. Evet, çok tehlikeli.
İşte arabayı çekmen gerekebilir.
Kepçe geliyor acaba. Niye geliyor buraya? O bu tarafa geçecek belli. İstersen sen bir sorsana Mecit. Arabayı alayım mı diye.
Şey var güzel. Burada.
Vallahi daha iyi olur çünkü şurayı kapatacağım ben biraz sonra.
Ay, yolu açacağız.
Bir geri çeksen de olur ya.
Tamam. Ne çalışması var burada?
Buradaki ileride baraj var. Barajdan su araziye gidecek sulama için.
Ha, anladım. Kolay gelsin.
Şurada büyük bir ev, bina var. İstersen oraya gidelim.
Evet, o tarafa gideyim de şuradan karşıyı çekeyim dedim de mezarlıklar var. Bayağı büyük bir mezarlığı var buranın ya.
Evet.
Mesela şurası çok büyük. Şurada var. Ayrı ayrı sanki 3 tane mezarlık var gibi.
Köprüsü de varmış buranın. Şöyle.
Evet, köprü.
Bence şöyle dolanalım. Şöyle köprüden geçelim.
Evet.
Karşıyı çekelim. Buraya gelelim.
Taş köprü de var. Tamam, hadi gidelim o tarafa doğru. Bakalım nasıl yerler varmış, nasıl yapılar varmış. Oo, burası çukur, düşmeyelim ha.
<laughs> Biz bir şeyin üstündeyiz ama
Vallahi hiç belli olmaz biliyor musun?
her an çökebilir.
Çöker möker. Tabii canım.
Bir de yumuşak şu an.
Yumuşak aynen.
Belki buradan inelim.
Ama burası güzel bir köy.
Burası evet fena değil. Yani en azından böyle düz ayak yeri var. Burada da hep böyle zaten mağara evler var.
Buradan bir şey yok.
Ha, bir şey attı. Mağara evler var. Bir tanesine gireyim ya. Nasıl bir yermiş? Çok bir özelliği yok. Sıradan bir yer gibi. Şurada birileri var ya. Olmazsa o tarafa gideriz. Onlara sorarız bir şey.
Konya plaka yabancılar.
Yabancıdır bu.
Burası biraz daha şey, sosyal medyada falan adı çok geçtiği için biliniyor biraz.
Öyle mi? Bilinen bir yer mi bu köy?
Yani ben bilmiyordum ama bilmiyorum.
Sen bana zaten önceden söylemiştin burayı.
Biraz internetten araştırınca çıkıyor burası.
Hı hı.
Neydi buradan Sofular var.
Sofular Vadisi, Sofular Köyü diye geçiyor galiba, değil mi? Sofular Köyü diye mi geçiyor?
Evet, Sofular.
Hı hı. Ay be. Şurayı merak ettim ya.
Güzel orayı.
Oraya mutlaka çıkalım bakalım.
Cami falan mı acaba?
Olabilir, evet, olabilir. Benziyor.
Ya da eski kilise de olabilir.
Yani.
İnternette şu ev çok gözüküyor.
Bu ev mi?
<laughs>
Sanki böyle tarihi bir yapı gibi değil mi? <laughs>
Herkes bir fotoğraf çekmiyor orada.
Ha, biz de çekiniriz. Ama oraya mutlaka çıkalım. Yine yorulacağız ama yapacak bir şey yok.
Karnım bir açık yiyelim biraz. <laughs>
Bayağı da gidiyor yalnız. Yani çok uzakta da evler var. Yapılar var. Küçük bir yer değil, büyük bir köymüş burası. Çünkü geldiğimiz tarafta da çok ileride.
Bu köyün halkının çoğu yurt dışında. Yani o zamanlardan terk edilmiş olabilir. Gene detaylı sormak lazım ama.
Yurt dışına mı göçmüşler?
Evet, çok yurt dışında bu köyün halkı genelde. Şu karşıda aslında evlerin yapıları çok güzel.
Hı hı. Hadi o zaman birkaç tanesine girelim bakalım. Mesela şuna girelim, bir de şu yukarıdaki büyük yapıya girelim bakalım. İlk önce buradan başlayalım. Burası hayvan bakılmış burada belli. Samanlar var. Yok. Yukarı çıkmak için bir bölüm yok.
Yine kemerli bir yapı.
Pencereden camdaki kız.
Şimdi hemen üst katına bakalım. Burası ne ya böyle? Ha, ev galiba. Şuraya da bakacağım. Değişik bir şey arıyorum. Değişik bir şey görebilir miyim diye. Görürsem tabii ki çekip gösteririm. Toprak akmış buraya yukarıdan. Taşlarla kapatılmış bir delik var. Bu tip yapıları gittiğim birçok yerde gördüm. Demek ki buraya özgü bir mimari özelliği var bunun. Ama manzara güzel. Şu taraftan devam edeyim. Şu mağaralar nasıl acaba? Bir orayı göstereyim. Burası mezar. Değişik. Burada da birkaç değişik yapı var. İlginç görünüyor. Gittiğim birçok böyle terk edilmiş köylerde örnek veriyorum. Sağlık ocağı olsun, işte okul olsun. O tarz yapılar yok. Göremedim en azından. Üstü bir tuhaf değil mi? Aynen. Değişik bir mimarisi var bence. Aynen.
Ama manzara müthiş görünüyor. Buradan etrafı çekeceğim. Bayağı yüksek. Bayağı da yüksek değil mi? Rahat var. 10 metreye yakın.
Birikmesin diye kanal yapmışlar. Bundan iyi.
Evet, öyle görünüyor. Mantıklı. Aynen.
Eğim böyle.
Hı hı. Evet, mesela aksın diye yerleri var. Şey yapalım mı? Aşağı inip bakalım mı neymiş? İçerisine girebilirsek tabii. Kapısı kilitli. Yine de inelim biz. Bakalım. Şuradan devam edelim. Burada da bir yorgan var. Çok merak ettim ya. Gerçekten ne acaba içerisi? Gerçi camlar açık. Camlardan görünür.
Köy meclisi gibi hissettirdi beni.
Öyle mi?
Ahali toplandı. Bugün bayram, cenaze.
Mesela bir şey dikkatimi çekti. Ya böyle bu tarz gittiğimiz yerlerde böyle şey, o mesela okul olsun, sağlık ocağı olsun gibi böyle şeyler yok. Yok, binalar yok.
Küçük böyle.
Ha, açıkmış. Aa, camiymiş burası. Terk edilmiş bir cami işte. Al. Şu ne? Ben birçok yerde böyle bir şey görmedim. Yani
Bismillahirrahmanirrahim diye başlamış.
sure falan mı acaba?
Ayet-el Kürsü'den etraftan.
Olabilir. Farklı bir tasarımla yazılmış olabilir değil mi? Hani böyle yuvarlak görmediğimiz için şimdi değişik geldi bize. Burada da böyle işlemeli bir şey var. Şu neymiş? Ha, önemsiz bir şey.
Bunlar camiden kalmış olabilir mi sence?
Evet,
Aydınlatma. Evet. Şu yukarıda da bir kap. Bak bir şey söyleyeyim mi ben sana? Buranın asma katı varmış daha önceden. Şu duvarlardan belli oluyor. Zaten şu yukarıda da kapı var.
evet.
Yıkılmıştır.
Ağaçta yeri yok ama.
Malzemeleri de almışlardır. Ya da bilerek de yıkmış olabilirler. Bilmiyorum yani. Burası da ayrı bir bölüm.
Ama yaptıkları da yukarıdaki su drenaj sistemi kurutmuş burayı.
Buralarda çatlamalar var. Büyük ihtimalle çökebilir daha sonra.
Beton atmış.
Beton mu? Cam gibi görünüyordu. Bir değişik bir yer daha gördük. Değil mi?
Evet.
Bayağı büyük bir köymüş.
Selçuklu zamandan kalma gibi.
Hı hı. Şey yapalım mı? O
Evet.
aşağıda birileri var ya, oraya gidip bir şeyler öğrenebilir miyiz acaba? Bence bir şansımızı deneyelim. Ondan sonra da bir drone uçururuz. Drone'la gösteririm. Güzel olur drone'la göstermek. Zaten şurada şey yazıyor. Bismillahirrahmanirrahim yazıyor. Ben bu kadar büyük olduğunu tahmin etmemiştim gelmeden önce. Ama bayağı uzanıyor yani, arkalara doğru uzanıyor. Baraj yapılıyormuş orada, bak baraj inşaatı var.
Evet. Yığma taştan yapmışlar. Şuraya.
Zaten bir şey söyleyeceğim. Bu eski tip yapılar hep ayakta kalıyor. Yeni tip yapılar hep yıkılmış. Bizim birçok gittiğimiz yerde öyleydi.
Hmm. Şu tepedeki mesela düzgün taşla yapmışlar onu. Korunmuş o.
Aynen. Çok diri görünüyor.
Ya da zaten şu sarılar, şu tepedeki sarı hiç yeni gibi yani.
Hı hı. Aynen. Bir şuraya bakayım ben. Ya böyle değişik ilgi çekici bir şey var mı diye bakıyorum, anladın mı?
Mesela burası değişik bir yer. Ama anlam veremedim ne amaçla kullanıldığını. Ahırdır diye tahmin ediyorum. Değişik bir yapıydı ama belki de ahırdır diye düşünüyorum. Şu çocuğa sorarız geçerken.
Şu evi çek.
Hangi evi çekeyim?
Havuzlu villa burası.
Aa, ciddi misin?
Roma döneminden mi kalmış?
Aa, buradan inelim bakalım. İlk önce evi mi çekeyim?
Yok, buradan aşağısı şey, buradan da çekelim.
Ha, buradan da gidiliyor. Aa, burası çökmüş. Neyse. Merdivenler.
Kenardan da.
O çocuğa soracaktık ya.
Hangisi?
Bir tane çocuk vardı ya. Motorlu şurada. Ona soracak bir şeyler soracaktık. Burası sanırım köyün lüks yerlerinden, yani lüks evlerinden bir tanesi olsa gerek. Burada havuzu var çünkü. Yani bu ne havuzu bilmiyorum. Yüzme havuzu bile olabilir. Su kuyusu var evet burada da.
Sulama havuzu. Bahçe için yapmışlar burayı.
Bu sulama havuzu mu?
Hı hı, şurada da kuyu var.
Burası kuyusu.
Orada da kuyu var.
Ha, buradan büyük ihtimalle suyu alıp havuza aktarıyorlardı. Havuzdan da işte
Dinlendiriyorlar. Dinlendirdikleri suyla da bahçeye suluyorlar.
evet, bahçeleri sulamak içindir. Ama buranın üstüne taş koymuşlar. İçini göremiyorum ben. Şuradan bakmam lazım.
Ceset atmış olabilir.
Bakmazsam çatlarım. Bir dakika. O çocuk geçerse mutlaka durdur o çocuğu, tamam mı? He?
Geçme.
Şurada adamlar var.
Başka yere mi gideriz?
Aa, nereden buluyorsun bunları?
Şuraya bakacağım.
Terk edilmiş olduğu için
Oo, derin bayağı. Bayağı derin.
Küçük bir taş atsan anlaşılır.
Atayım hadi bir tane.
Burada var değil mi?
Atsana bir tane.
Ay kemikmiş bu.
Ne kemiği ya? Buldum ben, buldum, tamam.
100 yıllık mikrop aldım yine.
Tamam. Şu. Taşın sesi gelmedi.
O zaman su yok.
Toprağa mı çarptı? Bayağı derin altı ama dibini göremiyorum. Neyse tamam, şimdi çöker möker kuyuya düşerim. Başımıza iş almayalım. <laughs> O kadar büyük maceraya gerek yok.
Şurada bir tane daha kuyu var ama.
Sadece şuralara girip bakacağım, o kadar.
Evet, bulamadım.
Ha, burası da kuyuymuş. Ama burası kapalı, dolmuş.
Şey, çağla yiyeceğiz diye aşağı Niye?
Bana da bırakın. Çağlaları bitirmeyin.
Ya seneye derin evinde yedi.
Sen o dezenfektanı yanına alsaydın keşke. Aa, burası da değişik mesela. Allah. Çok ilginç şeyler var. Neyse yukarı çıkayım ben. Şuradan yukarı çıkabilirim. Ah. Yok ya kuyu.
Bayağı bir suyla uğraşmışlar.
Aşağısı.
Ha şey yok, o başka bir şey. Orada bir havuz var. Havuza delik yapmışlar. Sağ ol. Delik yapmışlar. Delikten oraya su akıyor.
Su.
Acaba hayvanları sulamak için falan mı?
Olabilir.
<laughs>
Dedim.
Şuradaki kırmızı tuğladan yapmışlar.
Şuradaki. Gidelim mi?
Boya da.
Adamların yanına gidelim mi?
Adamlara sorularını soralım.
Soralım. Hala devam ediyor bak evler. Çok fazla ev var. Hala devam ediyor.
Şurayı drone'la çeksene.
Evet çekeceğim. Çok güzel olur. Selamünaleyküm abi. Kolay gelsin.
Aleykümselam, iyidir.
Kolay gelsin. Ya siz buralı mısınız?
Buralı.
Ha süper. İyi oldu. Ya biz merak ettik, gezmeye geldik. Terk edilmiş köy diye. Ya buranın bir hikayesi var mı? Ve ya da terk edilme bir sebebi var mı? Özel bir sebebi?
Vallahi onu ben tam olarak bilmiyorum da babam yani terk edilme sebebi şundan dolayı, evet, afetten dolayı.
Bilmiyorsun. Baban o mu? Ha ona da sorarız. Afet mi olmuş?
Evet, kayalar şu, aynen kayalar düştükten sonra devlet zaten burayı boşalttırmış abi.
Ne? Heyelan mı? Tamam. Anladım, tamam.
Biraz ilginç hikaye düşünüyorum.
Dayıcım hayırlı günler. Ya biz merak ettik, burayı gezmeye geldik. İlgimizi çekiyor böyle terk edilmiş köy diye.
Evet.
Biz de ekstra bir şey varsa hani bilmemiz gereken, öğrenmemiz gereken diye bir soralım dedik. Mesela hani bir hikayesi var mı buranın, bir terk edilme sebebi özel olarak? Arkadaş oğlunmuş senin. Şey dedi, heyelan yüzünden dedi boşaltılmış falan dedi. Doğru mu? Ondan dolayı mı?
Evet, aynen doğru.
Tamam.
Afet bölgesi olduğu için kaya uçtu.
Ondan dolayı değil mi?
Kaya uçunca
Evet gördük. Evet, kırılan kopan yerler olmuş. Kayalar bayağı bir düşmüş.
yani mağaralar çok. Bura eskiye dayanır. Çok eskiye dayanır.
Çok eski değil mi bu köy?
Çok eski.
Peki terk edildiği, yani boşaltıldığı kaç sene oldu sence abi? Bir tahmini bir fikrin var mı?
1950
50 yıllarda, 1950 yıllarda. O zaman çok çok eski bir köy burası.
eski, çok eskiye dayanır. Mağaralar var, kiliseler var.
Evet evet, gördük bir
Taştan oyma mezarlar var.
kilise sanki görmedik gibi biz ama kilise neredeydi?
Çok tane kilise var, Yok bak, şu bina var, tek evin yanlarında var.
Şu yukarılarda bir yerde mi kilise? Hı hı.
Ondan sonra. Bu karşılarda olacak.
Şu karşılarda.
Evet, orada taşlar falan var. İşareti. Şu ileride var biraz, caminin ilerisinde. Oralarda var, karşılarda var.
Allah Allah, yani birçok yerde var diye demek ki.
Var, çok, çok.
Birkaç tane kilise varmış.
Var, var. Çok eskiye dayanıyor.
Mesela tahmini sence bu köy kaç senelik? Yani 200 senelik mi, 300 senelik mi? Ne dersin? Ya 500 senelik mi?
Ondan 500 yıl herhalde, 300 senelik falan var.
300 senelik falan değil mi? Tamam. Abi çok teşekkür ediyorum ya. Çok sağ ol. Ağzına sağlık.
Sağ ol.
Hadi meşgul etmeyelim. Öğrendik öğreneceklerimizi. 1950'li yıllarda terk edilmiş burası. Diyor 300 senelik falan bir köy burası diyor. İşte heyelan yüzünden diyor. İşte boşaltıldı diyor. Evet, bu köyün hikayesini öğrendik. Şimdi bir de drone ile çekeyim. Havadan drone ile göstereyim. Güzel bir görüntü ortaya çıkar.